Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını arkadaşı paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın sevilen çifti Seyfer'den yepyeni tatil görüntüleri görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Çiftimiz dün İtalya'dan döndü ve şimdi Göcek'te tatil yapacak. Tabii ki ilk tatil görüntülerini her zaman olduğu gibi sizlere e, göstermeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.